Bir süreci işte Özge büyüdüğü için protez de küçük geliyor. Ee, acıyor diye artık Özge. Yani kısa zaman sür, yürüdükten sonra acıyor diye. Şu anda hastaneye gidip protez yazdıracağız. Yani ondan sonra İstanbul'a görüşeceğiz. İstanbul'daki bu protezi yapan arkadaşlarla. Daha sonra İstanbul'da yenilettireceğiz. Şu üst tarafı küçük geliyor şurası. Özge büyüdü. Bunu değişecek. Burası şu anda kullanabiliriz. Ee, burası değişmesi gerekiyor. Özge büyüdüğü için bu küçük geliyor. Ve fazla kullanamıyor Özge bunu. Önceden fazla kullanıyorduk. Şu anda kullanamıyoruz. Bu otuz beş kiloya kadar da da bu her zaman değişmesi lazım. Özge büyüdükçe bu ayak büyüdüğü için bu içine olmuyor. İşte İstanbul'a gitmemiz gerekiyor. Yapılan yerde tekrar değişmesi gerekiyor. Onun mücadelesini veriyormuş. Hastaneye gidip rapor yazdıracağız. Ee, üstü yetmezse cebimizden karşılayacağız. beş altı bin liraya bulur herhalde. Tahminen yani git gel orada masraflar ne kadar bilmiyorum yani. Önceki de belediye karşılamıştı. Bunu da belediye karşılar. Antalya Büyükşehir Belediyesi, Muhittin Başkanımız. E, iyi olur yani. Değişirse bir sene daha gider yani ortalama. Geçen sene işte Temmuz, Ağustos'ta civarında gitmiştik. Değişti. İşte Temmuz'a varmadan bir sene kalmadan tekrar değişmesi lazım. Protezle daha özgür oluyor Özge. Merdivenleri çıkabiliyor, yürüyebiliyor, istediği yere gidebiliyor. Evde zaten protezi ta- takmıyoruz yani. Protezini takmıyoruz evde. Ee, normal engelli gibi yürüyor Özge. Yani şu anda protezi ben çıkarayım nasıl yürüdüğümü Özge akşama kadar öyle dolaşıyor evde. Sadece dışarı çıktığımızda takıyoruz. Özge dil eğitimi alıyor şu anda. E, dili daha açılsın gelişsin diye. Gelişme var. Her şeyi söyleyebiliyor şu anda ne istiyorsanız. E, dilin tam dönmesi için devam ediyor. Anaokuluna hazırlık aşamasındayız şu anda. Özge düzeneyi kullanmıyor. Yürümeyi öğrendiği için o düzeneyi daha uzun yapıp koşma için kullanmayı düşünüyorum ben. Ee, daha evin terasına yapıp bunu koşma şeyi protezi olduğu zaman onu da yapmak istiyorum. Öyle bir düzenek tekrardan. Özge kabiliyetli çocuk yani hemen her şeyi kapabiliyor. Elimizde imkan olduktan sonra biz daha ilerisini götürebiliriz. Yani imkanlarımız kısıtlı şu anda. Yani Tabii neden olmasın? Yani biz her türlü Özge'yi ben hiç kimsenin yardımı olmadan yürüttüm. E, şu andaki hedefim koşturmak. Yani normal çocuklar gibi koştursun, daha özgür olsun. İşte maddi imkanlar kısıtlı olduğu için elimizden geldiği kadar kendi imkanlarımızla ileriye götürmeye çalışıyoruz. Yani sekiz ay altı ay civarında değişmesi gerekiyor. İşte sekiz ay oldu, küçük geliyor Özge'nin protezi, değişmesi lazım. Acıyor diyor. Şu anda acıyor diyor. Takipsizlik kararı verildi. E, altı ay geçti, biz itiraz ettik. altı ay hala itirazın sonucu gelmedi. Yani yani bizim önümüzü açsınlar. Biz Anayasa Mahkemesi'ne gideceğiz. Veya davayı kabul etsinler, dava görülsün. Yani bizi oyalamasınlar. Yani ricam savcılardan bizi oyalamasınlar. Gereği neyse yapılsın. Bak bir savcının çocuğu bu hale getirse altı sene geçti aradan. Suçlu gezebilir mi? Gezemez. Bir siyasetçinin çocuğu bu hale gelse gezebilir mi? Suçlu gezemez. Ama vatandaşın çocuğunu olunca niye suçlular geziyor? Yanlış. Benim hayalim yıkıldı zaten yani Özge'nin. Ben normal çocuklar gibi büyümesini istiyordum ama benim daha doğar doğmaz hayallerimi yıktılar. Bundan sonraki hedefim Özge'yi daha iyi işte yaşatmak, normal öbür çocuklardan geri kalmamasını sağlamak. Öbür çocuklar sokakta oynarken Özge balkondan bakıyor. Salamıyoruz yani çünkü.
Koşturabilmek herhalde, konuşabilmek.
Koşturabilmek, gezmek, işte öbür çocuklar gibi. Dili de o yüzden yani geç kaldı. Öbür çocuklarla iletişim olmadığı için, sokağa devamlı gidemediği için. Öbür çocukların yanına da salamıyorsun yani. Çocuk bunlar ne olsa iktirse bunu, düşse öbür bacağı da kırılsa çocuk yatalak kalacak evde. Evet tabii Özge koştuğu günleri inşallah görürüz.
Özge bana bak. El salla bana. Özge bana el sallar mısın?
Gel de Özge.
Gel.
Özge gel hadi. Gel gel korkma gel.
Yavaş yavaş gel.
Gel hadi gel korkma. Gel gel korkma. Okula mı gidecek? Büyüyor ondan sonra. Bak abilere bak. El salla abilere. El salla. El salla abilere. Lütfen gelir misiniz? Özge Hanım sizi bekliyor. Yavaş. Gel. Otur bakayım şuraya. Otur.
Kul, kul,
Okul değil mi?
kul. Baba, baba, ba.
Ne var babam orada?
F, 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 f.
He? Fuan var.
Koşa,
İstiyorum. İstiyorum.
İstiyorum.
Koş.
koşa,
Tamam, koşmak. Koşmak mı istiyorsun? Parka gidecek misin?
Parkta.
pa,
Park. Protez acıtıyor mu? Acıyor mu?
acı.
Ac- Acıyor.
Özge hem konuş, şarkı söyle bakayım.
Özge. Özge, beni görüyor musun?